Dur baba.
O ne lan? Ne yapıyorsun sen?
Kendisi yazıyor ya.
Bu duvarlar lazım değil mi bize?
Lazım değil.
Neden? Yıkılacak mı bunlar?
Ehe.
Senin resim defterin yok muydu?
Ya Allah çöpe attım.
Artık burası mı senin resim defterin? <laughs> Halim yaz bakayım.
Ay.
Ne yazıyorsun?
Bu kimin harfi?
Bizde öyle biri yok. Y harfiyle başlayan kimse yok.
G harfiyle başlıyor. Birisi var mı? G.
Aa, Halim'i güzel yazmışsın buradakini mavi. Bir daha yaz bakayım. Sen mi yazdın emin olmak istiyorum.
Belki birazcık kötü oldu ama birazcık güzel değil mi? Şu an güzel.
Yok güzel. Yok yok güzel olmuş. <clears throat> O zaman hadi görüşürüz. Bye.